Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir videoya yaklaşık on on beş dakika önce çıkmış olan iki nokta dört yaması ön izleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. on bir dakikalık burada bir videomuz var. Ve arkadaşlar ee, umarım çok önemli şeyler, umarım artık biraz oyunu patlatacak şeyler önden önden söylerler. Çünkü oynayan oynamayan herkes, oynayanlar özellikle daha çok istiyor bunu. Oyunda artık şöyle büyük gelişmeler olsun. Ban sisteminin kesin geleceği söylenmişti. Bu video içerisinde kesinlikle bekliyoruz iki nokta dört yamasıyla beraber. Artık net bir şekilde gelmesi gerekiyor. Çünkü bir Riot'er direkt kendisi Reddit'te yazmıştı önümüzdeki yamada gelecek diye. Onun dışında yeni şampiyonlar bekliyoruz, kostümler bekliyoruz. Hikayede bayağı bir gelişme olacağını tahmin ediyorduk zaten. Bakalım neler olacak. Hep beraber izleyelim arkadaşlar.
Alan here again from the Wild Rift team.
Let's go. Oyun direktörü kardeşimiz Alan.
Thanks to your support, I managed to escape from Ruination for just a few moments to tell you what's coming up for Wild Rift over the next couple of months.
Hoş geldin. Selamünaleyküm.
We're right in the middle of the Sentinels of Light event.
Işık muhafızları.
The Black Mist is wreaking havoc across Runeterra.
Ya bu kara sis dediği, ışık muhafızı dediği karanlıkla aydınlık versus mi atıyor?
First, let's talk about what's next for our heroes.
Ne oluyor? Ben biraz uzak kaldım bundan. Ta- tam orada tatil dedim bir hafta.
Lucian and Senna are embroiled in their most high-stakes battle yet, so we thought they could use some backup.
Ne oldu bir yorumdan yazsanıza bunu. Tamam. Türkçe altyazıyla izliyoruz. Görüyorsunuz galiba. Ha, skinler. Işık muhafızı Irelia, Vayne, Riven. Çok iyi. Uuu, Akshan. Aynen. Bunu bekliyorduk. LoL'e zaten geldi biliyorsunuz. Wild Rift'te de bunun geleceği biliniyordu.
Akshan, the Rogue Sentinel, is coming to Wild Rift soon.
Çok yakında.
Marksman assassin playstyle was built for the mid lane, and he has a ton of exciting tools at his disposal.
Fanny'ye benziyor bu ha. Bir mekaniği.
From camouflaging inside terrain to set up ganks, to launching himself across the map to take down scoundrels,
İple duvardan gezme. Bak şu. Hup diye geliyor ya.
Akshan is full of surprises. If he avenges one of his allies by taking down their killer, he earns bonus gold and lowers his allies' respawn timer.
Ya. Dirilme süresini azaltıyor. Sıfırlamıyor muydu lan?
We'll see him swinging into Wild Rift in a few weeks' time.
Azaltıyor diyor. Okey.
Unfortunately, Ruination continues to plague some of Runeterra's most powerful champions. Miss Fortune, Draven, and Shyvana have succumbed to its power.
Üf. Miss Fortune'un skin'i çok iyi duruyor.
The story will continue to twist and turn through Wild Rift, Link B C, and Legends of Runeterra.
Bayağı iyi duruyor. Hikaye muhabbeti. Legends of Runeterra. Kimsenin haberdar bile olmadığı oyun arkadaşlar.
So group up with fellow Sentinels in your nearest outpost, take the Pledge of Light, and fight back the darkness in all its forms. That's what's in store for Runeterra, but what about the rest of us?
Eyvallah. Tamam.
Let's take a look at what else is coming in patch two point four.
Ha. Şampiyonlar.
Brand the Burning Vengeance joins Wild Rift in September.
Aa, bebeğim. Eylül'de.
He's a fire mage who excels in the mid lane or as a support.
Eylül. Çok uzak ama olsun. Güzel.
His abilities get new powers when his opponents are already ablaze, and his ultimate, Pyroclasm, is a devastating torrent of That can reduce your enemies to
Brand çok güzel. Çok güzel. Morgana nerede? Morgana istiyorum. Mekanikleri de aynı duruyor. Çok iyi.
For those something a little more chill, Nunu and Willump will be rolling their way into Wild Rift soon.
Morgana istiyorum. Aa, Nunu. Güzel, güzel. Tank bir şampiyonun gelmiş olması çok güzel.
When not frolicking across the Freljord, Nunu and Willump are a jungle duo, singing songs and munching monsters around the map. Bound together by an ancient power and a shared love of snowballs, the boy and his Yeti join Wild Rift in September.
Aa bak bu skill'i farklı. Aralıksız atıyor. Eylül'de Brand ve Nunu geliyor. Güzel. Eylül'de Brand ve Nunu. Ya birkaç şampiyon daha söyleseydiniz.
We're making big upgrades
Ağustos ayında ne yapacağız biz? Şu an Temmuz'dayız kardeşim. Temmuz'un sonu gibi desek hadi. Akshan gelse Ağustos'ta hiç şampiyon gelmiyor mu?
to our in-game items, featuring a host of balance changes, reworks, and some new options to spice up your builds.
Tatile mi gideceğiz kardeşim?
Solari Charge Blade is a new item for champs that focus their builds around critical strikes.
Kritik itemi. Kritik itemi yeni geliyor.
With Charge Blade, using an ability grants a stack of Radiance, which gives you a temporary bonus to your critical rate.
Işık yükü.
Attacks that crit use one of your charges to deal bonus on-hit damage. With the Radiance buff, you can get up to fifty percent critical rate from this item.
yüzde elli krit ihtimali kazanabiliyorsun. Çok iyi.
So for players chasing full crit builds, Solari Charge Blade is one way to get there quickly.
Evet, güzel fikir. Çok güzel fikir.
Crystalline Reflector is a top-tier A P and armor item, granting the user mirror shards that reduce incoming physical damage and reflect it back at enemies.
Bu ne? Fiziksel hasar azaltırken
A P mages can take this to get some revenge against the oppression
çok güzel eşya. Yetenek gücü artı zırhı Zhonya veriyor LoL'de biliyorsunuz. Ama Wild Rift'te Zhonya bir ayakkabı yükseltmesi olduğu için burada bunun sorunu vardı gerçekten. Çok güzel olmuş. Müthiş.
of A D assassins. Essence Reaver is making its way into Wild Rift to fill the same niche as its P C version, amplifying crit-focused champs who also cast a lot of abilities.
Can biçen. Aynı şekilde. Tamam. Süper. Süper.
Wild Rift's Essence Reaver has two passives, one that restores mana through your attacks and another that adds extra damage to your abilities based on your critical rate.
Çok iyi.
When combined on the right champion, players will get to weave together non-stop critical strike attacks and high damage abilities.
Çok güzel.
We're bringing more legends into
Lucian'a Corki örnek göstermiş ya. Lucian'a, Jhin'e falan da güzel gider.
Wild Rift two. Expect to see versions of Navori Quickblades, Stormrazor, and Staff of Flowing Water in the shop.
Navori tamam. Sana biçen. Akan su asası.
We're also updating Bloodthirster and Thornmail to be more like their P C versions.
Ne yapıyorsunuz? LoL'deki hallerine benzeyecek şekilde.
Not including balance changes, there are nineteen new, reworked, or adjusted items in this patch.
on dokuz eşya var.
We're so excited to see what meta-defining builds you come up with.
Evet, ban sistemi artık. Ban sistemi.
With patch two point four, we're making some significant changes to Ranked play.
Ban sistemi. Ban sistemi. Evet.
Let's talk about promotion series. Ranked in Wild Rift makes you earn your divisions as you climb.
Evet.
The promotion series are intended to give players a skill test and to really raise the stakes before advancing into
Lütfen lig atlamak biraz zorlaşsın ya.
However, we've seen that they cause too many interruptions in your ranked climb, and they're becoming pretty frustrating for many of you.
Oho.
So we've decided to remove promotion series. When this update goes live,
<laughs> Ben zorlaşsın diyorum, adamlar lig atlamayı kolaylaştırmış lan. Ya kardeşim, abicim, dayı, birader, ya yani elmasta da adam gerçekten normal oyun gibi oynayan oyuncular, oyuna dair hiç fikri olmayan oyuncular var. Bak sana diyorum ya, göz göze bakıyoruz burada.
smoothly through the ranks without a promotion series between
Ne güzel, daha kolay lig atlayalım. Çok güzel.
This is a considerable change, so we'll be monitoring how this impacts other ranked systems like demotions, leaderboards, ranked marks, and fortitude, but we're confident that this will make ranked a more fun, competitive experience for everyone.
Tebrik ederim. Tebrikler. Aynen. Daha rekabetçi bence de.
Glorious Lulu and her Pixicorn are the reward for hitting gold this season, so good luck on the climb.
Lulu azametli aynen. Bu zaten önden biliniyordu. Ban. Ban sistemi.
Sometimes Champion Select can feel like the game is already an uphill battle, and we want to give you some more tools to help.
Evet.
Let's take a look at Champion Bans.
Aha.
In ranked games, the last three players on both teams will get one champion ban.
Son üç oyuncu.
We hope starting with three per team still feels good without lowering champ diversity. Because you'll now need to own six extra champs to play ranked, we've decided to allow the free-to-play rotation to be available as well, for times when the enemy team picks and bans their go-to pick.
Tamam. Evet. Ha, bu güzel fikir ama millet hiç oynamadığı şampiyonu dereceli de oynayacak. Ne güzel. Yani senin elindeki şampiyon banlanırsa, oynamak istediğin şampiyon banlanırsa bedava şampiyonlardan oynasınlar ki iyice içinden geç dereceli. Bu adamlar derecelinin daha rekabetçi olmasını istemiyor, ben bunu söyleyeyim.
They see your threat. Eventually, we plan on increasing to five bans per team, but with the current champ pool, we don't want to completely shut down specific lanes from having five.
Biraz güzel, biraz kötü. Evet. Bence bu özelliğin çok kötü sonuç vereceğini görecekler ve direkt sonraki yamada kaldıracaklar. Evet, yeni Wild Pass lütfen.
The Wild Pass returns for its second outing.
Çok güzel.
We've made
Wild Pass demişken bu arada arkadaşlar, bugün yapacağım canlı yayın, siz bu videoyu izlerken canlı yayına girmiş olacağım yüksek ihtimalle. Her saat başında bir Wild Pass değeri kadar, yani yetmiş beş T L'lik Google Play Store kodu çekilişi yapacağım. Uzun bir canlı yayın olacak. Her saat başında çekiliş olacak falan filan, güzel uzun. Facebook'ta olacak sadece bu yayın. YouTube'da açmayacağım. Normalde YouTube, Facebook aynı anda açıyordum ama YouTube'da açtım canlı yayınlar videoların bildirimlerinin içinden geçmiş. O yüzden e, birkaç gün boyunca sadece Facebook'ta açıyor olacağım. F B G G Oyun Bürosu adresini takip etmeyi unutmayın.
few upgrades from the previous version. Overall, we're increasing the amount of blue motes, Poro coins, and Poro energy you get from purchasing the pass.
Güzel bu miktarların artması.
For example, this time around, you can earn enough blue motes for a full champion.
Ha, sağ ol, teşekkürler.
We're increasing the amount of free rewards you get while leveling up.
Yani.
We're enabling you to gift the pass to other players on your friends list. And despite these buffs, the price isn't changing. From now on, the Wild Pass will be a permanent feature in buffs.
Allah Allah. <laughs> Ya.
The price
Dur şuraya bir daha bakalım. Tamam güzel, ben zaten şeyi alacağım. dokuz yüz doksanlı alacağım, beraber yorumlarız. Alırım direkt.
isn't changing. From now on, the Wild Pass will be a permanent feature in the game with no more downtime between each new pass. So get out there and explore the Rift with Teemo when the improved Wild Pass launches in August.
Çok güzel. Hex Kaşif Teemo çok iyi. Bunu beğendim. Rekabetçi özellikler.
As the game has grown across the world, so has the level of competition. We've seen the Origin Series in Europe, the Icon Series in Southeast Asia, and there are even more regional qualifiers coming soon.
Evet. Tamam.
We're using the next few patches to upgrade the competitive and esports viewing experience of Wild Rift.
İzleyicilerim. Tamam.
Some tools will only be available to official esports broadcasts for now, but here's what's available to everyone in patch two point four.
Ah. Hah.
In spectator mode, you can now toggle the fog of war for red, blue, or both teams to see what they see in game.
Herkese açık. Çok güzel. Çok güzel. Bu bizim yapacağımız turnuvalar için iyi.
We're releasing two new H U D layouts to make teamfights easier to watch. Check out a H U D setup designed for chaotic teamfights and a brand new minimal H U D, which could be accessed in spectator mode.
Bu da güzel.
We're hoping that this gives amateur tournament organizers more ways to show off epic moments from grassroots competition.
Evet, biz de yapmak istiyoruz çünkü. Discord'da olacak bu arada bunlar da, haberiniz olsun.
Ever wanted to save your most heroic moments after a legendary performance? The new highlights feature automatically captures your best plays, from multi-kills to dragon steals.
Allah Allah.
It will record your screen as you play, so every input will be captured for you.
Güzel özellik ha. Çok güzel özellik.
You can review your clips and save them directly to your device from the end of game screen.
Başka?
As always, we're making some quality of life tweaks to make your experience a little better each patch.
Ping olayı.
One thing we've heard is that unlocking content and completing milestones can be confusing, so we're spending the next few patches improving on these systems.
Confusing değil de zor.
We've adjusted the end of game screen so you can see progress on your daily missions, challenge missions, and the Wild Pass more easily.
Güzel. İyi fikir. Çok iyi.
And we'll let you know if you have any rewards to collect.
Tamam.
This is just an early iteration. We're hoping to add more ways to streamline rewards and progression in the coming months.
Tamam.
When you want to share something in-game, you can send it directly to any compatible app on your device. Now you can make sure that the group chat knows just how godly your last game was.
Allah Allah. Başka ne geliyor skin?
As is tradition by now, here's a look at some of the other skins headed to this patch.
Bu baya güzel kostüm bu arada. Burada da iyi yaparlar kesin. Bu da güzel. Hadi ya Fize, Fize lütfen Fize, lütfen Fize, lütfen Fizz skin'i. Şeytan Fizz. Nunu ya. Oğlum Nunu daha gelmedi ki lan. Oho, üç ay sonrasının içeriğini gösteriyor bize. İki skin birden getiriyorlar bir anda. Oha, zombi Nunu çok iyi. Lütfen Fizz. Yok mu? Aga hadi. Lucian çok güzel. Bunlar çok iyi skinler de. Bu arada Vahşi Batı Lucian alınır abi, onu söyleyeyim de. Bayağı iyi skin çünkü. Bu kadar mı? Çok kalbim kırık.
Good luck to everyone fighting back the ruination, and stay tuned.
Kalbim kırıldı.
There might be more to this story than we first thought. We hope you'll stay hooked.
Evet. Onun avradını. Thresh. Son tam kapatacaktım videoyu. Son saniyede şakalandık ha. Oy! Thresh geliyor ha. Şu an son saniyede bir şey diyeyim mi? Bir böyle bir patlama yaşadım. Oh! Keyiflendim. Çok keyiflendim. Çok güzel. Nunu, Thresh, e, Brand. Bir de Akshan. Oğlum Thresh lan. Vallahi çok güzel olacak. Sonunda Morgana istiyordum ya. Thresh de olur. Thresh de olur. Aynı bu tarz bir destek istiyorum. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Ben kapatıyorum videoyu. Ee, teşekkürler izlediğiniz için. Zaten bunun heyecanıyla pat küt bam gün bir dereceliğe akacağım ben şimdi. Yayına gireceğim. Videoyu yayınlayıp pat diye. O hepinizi de bekliyorum. Haydi, çok güzel oldu. Müthiş bir yama oyun izlemesi. Çok mutluyum. Şampiyon banı da geliyor. Vallahi güzel. Sonunda oyunu patlatacaklar. Az kaldı. Haydi bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpülüyorsunuz. Bay bay.